Hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta %40 indirimli, %20 indirimli ve %10 indirimli bir şekilde item, ondan sonra bundle, ondan sonra Game Pass almayı göstereceğim. Bize lazım olan iki şey var. Şöyle bir bilgisayarda olmanız lazım. Çünkü Roblox Studio'dan yapacağız. Ya da bir arkadaşınızı bilgisayarın olması lazım. O da size Robux'tan atarsa ve bu ne bileyim yani Roblox vergi kestiği için size tam Robux gelmez. O yüzden dolayı bilgisayarınızın olması lazım. Neyse ben anlatmaya başlayayım. Öncelikle şöyle bir GUI var. Yani böyle bir tane şey var. Bundle var. Yani bundle diyorum. Pardon, anladınız işte siz. Lab item var. Bunu alıyorsunuz öncelikle. Bunu ben yorumlarda vereceğim. Şöyle get now diyoruz. Sonra bakın şu burayı iyi dinlemeniz lazım. Şimdi eğer gruba böyle bir şey yaparsanız, yani grup açıp yaparsanız biraz daha karlı oluyorsunuz. Ama şöyle bir yanı var. Mesela gruba ikide bir böyle ne bileyim shirt falan satın alıyorsa birileri Robux'u aklınızda tutmanız gerekiyor. Yoksa yani ne bileyim mesela böyle hani o hani gruptaki kişilere mesela Robux'unu veriyorsunuzdur ama kendi Robux'unuzdan da verebilme ihtimaliniz olur ya da herkesin hakkına düşeni tam veremeyebilirsiniz. O yüzden dolayı kendi grubunuzun olması ve böyle shirt falan yoksa daha iyi. Ama yoksa direkt hesaptan oluyor, olmuyor mu? Direkt hesaptan da oluyor tabii ki de. Şimdi ben anlatmaya başlayacağım. Şöyle bunu alıyoruz. Ondan sonra grupsa grup oyunu yapacağız. Ya da grup oyunu değilse beni izleyin. Zaten grup oyunuysa da aynısını yapacaksınız. Buradan Start Creating diyoruz. Şimdi Roblox Studio açacak. Şöyle. Şöyle hemen. Evet, şöyle stüdyoya giriş yapalım. Evet, stüdyoya giriş yapalım. Grup için de hepsi geçerli. Şimdi buradan bunlar base plate seçiyoruz.
Evet, seçtik. Şimdi yapmamız gereken Toolbox'u almak. Sonra Toolbox'u aldıktan sonra buradan Inventory'e girmek. Buradan bu GUI'yi alıp böyle insert demek. Evet, sonra bunu şu starter, bir dakika, burası mıydı? Evet. Starter, bakın şunu alıp şu hani exe gibi bir şey var ya, item buyer yazıyor bu yer yani. Bunu starter GUI'nin içine atmak. Ondan sonra Game Settings'e gelmek. Save to Roblox demek. Sonra mesela gruba yapıyorsanız gruba yapmak. Buraya %40 off yazabilirsiniz. Çünkü yani %40 indirimle göre. Sonra bunu <clears throat> save diyoruz. Evet, şöyle. Oradan yapamazsınız. Buradan da save to Roblox Edge deyip yapabilirsiniz. Böyle private. İşte yani ayarlarına girebiliyorsunuz. Neyse. Sonra gene settings'e tıklıyoruz. Sonra buradan security'ye geliyoruz ve allow third party saves'i açıyoruz. Ondan sonra buradan save diyoruz. Sonra gene game settings'e geliyoruz. Bunların hepsi bir anda da yapabilirsiniz. Şöyle buradan permission'dan public diyoruz. Yani private'te de oluyor ama sadece siz girebilirsiniz ya da eğer grupsa yetki verdiğiniz kişiler. Save diyorum. Şimdi şöyle stüdyodan çıkış yapalım. Ve Roblox'a dönelim. Şimdi nasıl bu oyundan faydalanacaksınız? Şöyle, bu arada sakın bazı dolandırıcılara kanmayın. Bazıları şey diyebilir. İşte benim oyunumdan al, %40 indirimli direkt Robux hesabına düşüyor. Kimin oyundan alırsanız o oyundan, o oyunun yapımcısına düşüyor Robux ya da oyunu yapan gruba düşüyor Robux. Haberiniz olsun. Buradan profilime geldim. Creations'tan şu %40 off'lu bunu seçtim. Unpublished. Bunu yapmayı unuttuk. Evet, bu güzel bir yerde şöyle. Publish Roblox diyecektik. Aynen. Unuttum ya. Unutmuşum. Çok pardon. Şimdi yapmamız gereken bunu publishlemek Roblox'a.
Feathers and see this too.
Evet. Ben Save to Roblox derken yanlış söyledim sanırım. Buradan Publish to şey pardon, Publish to öf, konuşamadım. Buna giriyoruz. Şöyle Alt P yapabilirsiniz. Bir kere basıyoruz. Sonra bakın yazıyor böyle. Sonra kapatabilirsiniz. Şimdi bunun açılması lazım. Evet, açıldı gördüğünüz üzere. Şimdi oyuna giriyoruz. Size nasıl yani döndürme olaylarını anlatacağım. Şöyle Marketplace'e girelim. Şimdi buradan mesela Clothing'den aksesuarlardan mı girsek ya? Aksesuarlardan girelim. Ne girelim? Şöyle arkada da oyuna giriyor. Girmiş galiba. Bakacağım şimdi. Ha, burası. Pardon. Evet, şimdi mesela buna geliyoruz. Mesela bunu alacaksınız. Şöyle girelim. Evet, mesela bu 15 Robux'muş. Bunun şöyle bakın gördüğünüz üzere burada bir tane ID'si var. Buna geliyoruz. İki defa tıklıyoruz. Sonra sağ klik ya da CTRL C yapıyoruz. Kopyalıyoruz. Ardından Roblox'a geliyoruz. Oyuna giriyoruz. Gördüğünüz üzere böyle bir yer geldi. Zaten buradan HP girerseniz İngilizceniz biraz varsa bir de ya da ne bileyim okutursanız İngilizce çeviri anlarsınız. Zaten burada yazıyor. Ve ben denedim, bu gerçekten olan bir şey. Kendi hesabımda mesela küçük karakter yaparken falan çok iş görüyor. Item ID'ye girdim bunu mesela. Enter'ladım. Gördüğünüz üzere alma şey çıktı. Bunu alınca direkt inventörünüze geliyor. Game Pass'e girdim ama bakın olmadı. Neden? Çünkü Game Pass şey değil. Bir de Bundle'a gireyim. Olmayacak gene. Hiç, hiç olmadı bu sefer. Neyse. Şimdi item'ı gösterdik. Çalışıyor. Şimdi ne gösterelim? Game Pass gösterelim. <clears throat> Game Pass'leri aldığım zaman bu bilgiyi bilmiyordum. Eskiden Game Pass aldığımda artık ne alırsam hep bunu alacağım. Ben de bu açılırken, yüklenirken size bir şeyler anlatayım. Şimdi bu mesela buradan aldınız. Sizin komisyonunuza yani pendinginize Robux düşüyor. Ama mesela 7 gün sonra 3 gün sonra gelmiyor. Robux gözüküyor ama 30 gün sonra yani bir ay sonra geliyor. Öyle bir şey var. Yani komisyon olarak geçiyordu eskiden. Şu an öyle mi bilmiyorum hala. Mesela Game Pass bu. Game Pass ID'sini kopyalıyoruz. Game Pass ID. Enter'ladım. Gördüğünüz üzere Elite geldi. Bunu bu arada hesaplayabilirsiniz. Mesela size de, diyor burada. Mesela diyor ki Game Pass'lerde sadece %10 komisyon alabilirsiniz diyor. Sonra mesela emojilerde, animasyonlarda, bundles'larda yani %40 şey alırsınız diyor. İndirim alırsınız diyor. Komisyon alırsınız diyor. Sonra başka nerede yazıyor? Bir de %10 vardı ha. Evet. Mesela ne yazıyor? İşte t-shirts, 2D clothing, items, so, shirts, pants falan. Bunları da %10 indirimle alırsınız diyor. Ona göre hesabını yapın. Şimdi bundle gireceğim. Mesela 998 Piggy'ydi. Şöyle Piggy yazayım. Bu şekilde. Bu da karakter şimdi. Karakteri işte karakterlerde mesela %40 indirim. Bundle ID girdim. Evet, geldi gördüğünüz üzere. Sonra mesela happy yazalım. Yüklensin. Evet. Burada da happy var. Emoji, emoji. Şöyle girelim. Bu arada arkadaşlar bayağıdır kanalıma video yüklemiyordum çünkü izlenmiyordu. Büyük ihtimal bu da izlenmeyecek ama ben yine de ara sıra video yüklemeye çalışacağım artık. Şimdi bunu da bundle'a girelim. Öyle yazıyordu. Bundle'da sayılıyordu. Orada mı sayılıyor bakalım. Allah Allah. Neden olmadı? Bug'a mı girdim? Game Pass değil, ben niye Game Pass'e giriyorum? Item'ı mı sayılıyor yoksa? Item sayılıyormuş. %10 indirim yani.
Burada yazıyor zaten. Burada hatta yazması lazım. Bakın evet yazıyor. Diyor ki komisyon parası diyor. 30 günden önce kullanamazsınız diyor. Öyle bir şey diyor. Hatta çeviremiyorum diyor ya. İngilizcem kötü aslında. Gerçi oyunu Türkçe yapmadık. Öyle yani. Bunun dışında böyle bu oyunu sade bırakın. Yani çok böyle bir şey eklemeyin. Belki oyunu ne bileyim yani bu GUI'yi bug'a sokabilir. Sonra suçlusu ben olabilirim. Yapmayın öyle şeyler. Gördüğünüz üzere bayağı bir kullanışlı bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.